İktidarın sahip olduğu enerji üretimi anlayışının sürdürülebilir olmaktan uzak olduğunu ve planlama ile yakından uzaktan bağlantısının olmadığını biliyoruz. Ülkemizin her yerinde başka sorunlar, başka tahribatlar var. Birçok yerde talan var. Artık hangisini takip edelim şaşırmış durumdayız. Aydın'da, Muğla'da, Denizli'de, İzmir'de, Manisa'da yani Ege illerinde yaşadığımız çevre sorunlarının baş sorumlusunun JES'ler olduğu çok açık. Bu sorunların her biri havayı, suyu, toprağı zehirleyen ve denetlenmeyen JES'lerin kapatılması gerektiğini her defasında ortaya koyuyor. 2019 yılının verilerine göre jeotermal enerji santrallerinin toplam üretimdeki payı sadece %2,94 arkadaşlar. Ya zararı? Zararı çok. Bacalarından yaptıkları salımların yani hidrojen sülfür gazının havayı kirletmesi bir kenara, toprağa bırakılan akışkanların toprağı zehirlemesi, gıda güvenliğini ve ekosistemi yok etmesi, yeraltı sularının kirlenmesi, insan ve hayvan sağlığını riske atması, yani yararından fazla zararları var. Tablo bu iken idare ise santrallerin denetimlerini doğru yapmıyor, usulsüzlükleri sessiz kalıyor. Diğer taraftan yandaş enerji şirketlerine yeni teşvikler, yeni yatırımlar öneriliyor. Kısaca AKP iktidarı teşviklere, muafiyetlere doyamıyor. Getirdiğiniz bu kanunun amacı sizin iddia ettiğiniz gibi ne kamu yararı ne de elektriğin yeterli, sürekli, düşük maliyetli ve çevreye uyumlu olarak temin edilmesiyle ilgili değil. Aksine bu kanunun amacı şirketlerin önünü daha fazla nasıl açabiliriz yollarını bulmak. Değerli vekiller, görüşülen kanunla jeotermal santrallerinden alınan idari payı yeniden düzenleniyor. Kazanılan gayri safi hasılattan devlete ödenilen %1'lik ödemenin 5'te 1'i ilgili belediye ya da köy muhtarlıklarına aktarılıyor. İdarenin bu payından 5'te 4'ü ise yapılan düzenleme ile İçişleri Bakanlığı bütçesine ödenek olarak eklenecek. Düzenleme ile belediye ve köy tüzel kişiliğine %20 ödeme yapılırken %80 gelir genel bütçeye gelir olarak eklenecek. Yurttaşlarımız JES'lerin bölgeye hiçbir yararını görememişken sizin görevlerinizi yerine getirmemeniz yüzünden yurttaşların yaşam alanları, sağlıkları ellerinden alınıyor. Gerçekten bölgesel kalkınma, sürdürülebilirlik istiyor olsanız bölgede yaşayan yurttaşların ihtiyaçlarını dikkate almanız gerekirdi.
JES'lerin başta Aydın olmak üzere Manisa, İzmir, Muğla, Denizli, Ege bölgesine verdiği tahribat tartışılmaz mahiyette. JES'lerin bize yararından çok zararı mevcut. Havamız, suyumuz, toprağımız kirletildi. Kanser oranları, solunum yolu hastalıkları JES'lerin yarattığı hava kirliliğini de arttırıyor. Bir diğer yandan Aydın Denizli deprem kuşağının JES'lerin faaliyetlerinden olumsuz etkilendiği, depremi tetiklediği bilimsel çalışmalarla ortaya koyuldu. Sizler masa üstünde kamu yararından yoksun, kar elde etmeye dayalı bu projelere bölgenin ihtiyaçlarını gözetmeksizin izinler, ÇED olumlu kararları verirken bölgedeki yurttaşlar felaketi yaşıyor. Ama her şeyden önce yeni bir anayasal suç işleniyor. Anayasanın 80. maddesi ihlal ediliyor. Bir bakana bütçe kanunu dışında bir kanunla bütçeye ödenek ekleme yetkisi veriyorsunuz. Atanmış İçişleri Bakanı'na nasıl oluyor da bu kanunla bütçeye ödenek ekleme yetkisi verilebiliyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçe hakkı nerede? Kanunda bununla birlikte birçok teşvik maddesi var. Örneğin idari payının hesaplanmasında usulsüzlük yapan ruhsat sahiplerine verilecek alt ceza limiti 100.000 TL iken 20.000 TL'ye indiriliyor. Neden indiriliyor? Kısmi af mı tanınıyor? Yandaş şirkete af demek bu indirim. Kabul edebilir bir şey değil. Bu düzenleme mümkün değil. Çıkmaması gerekiyor. Fiyat eşitleme mekanizması, yenilenebilir enerji destekleme mekanizmasından yani YEKDEM'den yararlanabilme şartı 5 yıl uzatılarak 31 Aralık 2020 olması isteniyor. Geçmişe yönelik bir teşvik daha. Ve yenilenebilir enerji kaynağı belgeli üretim tesisleri için uygulanacak fiyat ve süreler ile bu teklifle yeni eklenen kaynaklar ise Cumhurbaşkanı tarafından belirlenecek. Bakınız arkadaşlar, jeotermal santrallerin %83.5'i YEKDEM kapsamında olduğu görülüyor. 2019'da YEKDEM teşvikleri 38 milyar TL'ye geçiyor. YEKDEM'den yararlanan şirketlere kamu kaynaklarından 2020'nin ilk 8 ayında 33 milyar TL aktarılıyor. Milyarlarca liralık YEKDEM maliyetinin faturası ise yurttaşa kesiliyor, tutarlar elektrik tüketicilerin faturalarına yansıtılıyor. Tüm bu değişiklikler ve teşvikler karşısında size gerçekten neden diye sormak istiyorum. Neden şirketleri kamu yararından, yurttaşlarımızın sağlıklı çevrede yaşam hakkından ve sağlığından önde tutuyorsunuz? Anayasanın 56. maddesini ihlal ediyorsunuz. Kamu kaynaklarını etkin kullanmak, şirketleri denetlemek, halk sağlığını korumak bu kadar zor mu? Sizin için halk sağlığı mı önemli, yandaş şirketler mi önemli? Bu düzen böyle gitmez ama siz sandıkla gideceksiniz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.